Arkadaşlar, ben Berkan Hoca. Bugün e, beraber İngilizce ya bu, bu hafta yapmış olduğumuz denemenin İngilizce kısmına bakacağız. İlk olarak birinci sorumuzla başlayalım. Bize sorduğu soru which of the following completes, yani hangisi buradaki soru işaretini tamamlayacak? Sorumuz bu. Şimdi burada bir reading parçası var ve biz bu reading'den bu kelimenin ne olduğunu bilmemiz lazım. Bu kelimemiz ne? Ride a horse. At sür, at binmek, at sürmek. Bakalım şimdi biz bunu arayacağız burada. Hello, I'm Timothy. I love doing sports. I have basketball on Mondays, Thursdays, Fridays. Basketball tournaments, go jogging at weekends and burada bir cümle görüyoruz. I always go horse riding on Saturdays. Yani cumartesi günleri her zaman at sürmeye gidiyorsa bu bir e, haftada birden fazla olamaz. Öncelikle D şıkkını eledik. Haftada iki defa değil çünkü sadece bir gün gidiyordu. Always diyemiyoruz. Neden? Çünkü haftada bir defa gidiyor. Always demek her zaman, yani günün her zaman her bölümünde yapmak gibi düşünebiliriz. Mesela bir günün atıyorum ki saat iki üç arasında gibi. Her gün yapmak gibi düşünebiliriz. Bu yüzden once a week diyoruz. On Saturdays olduğu için. O yüzden cevabımız B şıkkı oluyor. Yani haftada bir defa. İkinci soruya geldiğimiz zaman hangisi şıklardan hangisi tamamlayamayacak? Bize bunu soruyor. Bakalım. Tina's sister never shares her toys with her friends. Never shares. She thinks of herself first. İlk olarak kendisini düşünüyormuş ve asla paylaşmıyormuş. Biz bunun ne olduğunu anlarız? Selfish. Yani Tina's sister kısmına D şıkkını koyduk. Amanda's sister never forgets her friends' birthdays. She always buys present for them. Onlar için her zaman hediye alıyor ve doğum günlerini unutmuyorsa biz buradan generous'ı anlarız ve Amanda sister kısmına generous'ı yazıyoruz. B şıkkı da gitti. George's sister always studies hard. Studies hard for her exams. She does her homework on time. Burada on time kelimesi zamanında. Zamanında ödevlerini yapıyor ve her zaman çok çalışıyorsa sınavlarına. Biz onun nasıl hardworking bir insan olduğunu, yani çalışkan bir insan olduğunu anlıyoruz. Bu şekilde A, B ve D şıkkı gidip cevabımız honest, yani dürüstlük koyabileceğimiz bir yer olmadığı için cevabımız C şıkkı oluyor. Üçüncü soruya geldiğimiz zaman burada Peter ve Mila konuşuyorlar. Hey Mila, I know your grandfather was a popular footballer. İşte he when he was young. Ee, popüler bir futbolcu olduğundan bahsediyor. Senin dedenin işte bundan olduğunu bahsediyor. Evet, çok fazla e, şampiyonluk aldı. İşte çok fazla gol attı vesaire vesaire. Şimdi wow demiş ve buraya bir soru işareti koymuş. Bakalım buraya hangi Hangi şıkla tamamlayabileceğiz? Bize sorumuz bu. Baktığımızda he had a special workout program. Yani özel bir çalışma programı, bir e, antrenman programı varmış. He always ate healthy food. Her zaman neymiş? Sağlıklı yiyecekler yiyormuş. He never ate junk food. Hiçbir zaman abur cubur yemezdi. He was careful about his sleeping hours. Ve uyuma saatleri konusunda neymiş? Dikkatliymiş. Biz bunları gördük. Şimdi what was the name of his football club? Yani futbol kulübünün adı ile ilgili hiçbir şey geçmedi bize. When did he start to play football? Ee, ne zaman başladığıyla alakalı yine bir fikrimiz yok. Sadece gençken oynadığını biliyoruz. Why did he stop playing football? Niye bıraktığına dair de herhangi bir şeyimiz yok. Ama B şıkkına baktığımız zaman how was his life when he was a footballer? How bize neyi sorardı? Nasıl sorusunu ve onun hayatı futbolcuyken nasıldı diye bir soru görüyoruz ve bu yüzden cevabımız, yani doldurabileceğimiz şık B şıkkı oluyor. Dördüncü soruya geldiğimizde burada bir arama motoru görüyoruz ve bu arama motoruna ne yazmamız gerektiğini bize soruyor. Bakalım hangi soruyu yazacağız. One of the most important poets and playwrights of English literature is William Shakespeare. Evet, William Shakespeare hakkında bir şey yazacağız. Now I want you to find some information about his life. Biraz işte bazı bilgiler istiyor hayatıyla ilgili. Ama ilk olarak first of all neymiş? Find the place and date of his birth. Yani doğduğu tarihi ve doğduğu yerden başlamamızı istiyor bize. Şimdi o zaman biz ne sormamız gerekiyor bir bakalım. Which schools? Hayır, hangi okullarla alakalı bir şey yok burada. Ee, yapmamız gereken bir şey yok. What are Shakespeare's famous plays? Ee, ünlü oyunlarının ne olduğuyla alakalı yine yapmamız gereken bir şey yok. Önce biz neyden? Tarih ve mekandan. Doğduğu tarih ve doğduğu yerden bahsedecektik. How many plays did Shakespeare write? Kaç tane oyun yazdığından da daha bahsetmiyoruz. Ama baktığımız zaman where and when was Shakespeare born sorusunda ne zaman ve nerede doğdu sorusundan biz neyi anlarız? Doğduğu tarihi ve doğduğu yeri. Bu yüzden cevabımız ne oluyor? D şıkkı oluyor. Beşinci soruya geldiğimizde Tom ve Michael bir hayvan hakkında konuşuyorlar ve bize bunun hangi hayvan olduğunu soruyor. Bakalım şimdi what kind of animal is it? It's a mammal. Memeli olduğundan bahsetti. Is it big or small? It's a big animal. Yani bize neyden bahsetti? Büyük bir hayvan olduğundan bahsetti. What does it eat? It eats grass. Grass e, otçul olduğunu gösteriyor bize grass yemesi. Bu yüzden ne yapıyoruz? B şıkkıyla D şıkkını eledik. Çünkü ayı ve kaplan otçul hayvanlar değiller. Where does it live? In the savannas of Africa and Asia. It, it also has grey skin. Yani biz de neyden bahsediyor? Gri bir E, derisi olduğundan bahsediyor. C şıkkı da gitti ve en önemli ipucumuz two horns, yani iki tane boynuzu olduğundan bahsetti. Biz buradan ne anlıyoruz? Doğru cevabımız A şıkkı. Altıncı soruya geldiğimizde hangisi, şıklardan hangisinin uygun bir başlık, yani buradaki soru işareti yerine gelebileceğini soruyor bize. Bakalım şimdi. Some reptile animals dediğimizde A şıkkında olmaz. Neden? Çünkü burada sürüngenlerden bahsetmedik biz. Natural habitats of wild animals, e, doğal yaşam alanlarından da bahsetmediğimiz için B şıkkı gidiyor. Herbivore animals, hayır, burada biz hayvanlardan bahsetmiyoruz. Hatta etçillerden de bahsetmiyoruz. Ama baktığımızda C şıkkında body parts of animals, yani hayvanların e, vücut bölümlerinden bahsediyoruz. İşte tusk, fil dişi, trunk, hortum, fin, köpek balığı yüzgeci, tail, kuyruk, beak, gaga ve fur, e, kürk olduğundan olduğu için biz hayvanların e, vücut bölümlerinden bahsediyoruz. Cevabımız C şıkkı oluyor. Yedinci soruya geldiğimizde Tom e, kartallar hakkında, eagle hakkında doğru cevapları bulmaya çalışıyor. Bakalım. Eagles are large and powerful ne olacak? Birds. Onlar e, balık değiller, kuşlar. They are carnivores mu herbivores mu? Tabii ki de carnivores, etçil hayvanlardır. Herbivores otçul gitti. They live in the forests and mountains diyeceğiz. Çünkü e, denizlerde ve nehirlerde yaşamazlar. E, ormanlarda ve dağlarda yaşarlar. Bu yüzden doğru cevabımız ne oluyor? Birds'u bulmuştuk. B şıkkı, D şıkkı gitti. Carnivores'u bulmuştuk. C şıkkı gitti. Doğru cevabımız A şıkkı oluyor. Şimdi sekizinci soruya geldiğimizde burada Kobe Bean Bryant adında bir e, basketbolcunun bir metnini görüyoruz. Ve bize ne soruyor? There is no information, yani hangisinin bilgisi yok. Bize bunu soruyor. Bakalım. <clears throat> Kobe Bean Bryant was an American professional basketball player demiş. Burada ne? Occupation, yani işinden bahsettik. He was famous for being one of the best players, uh, best basketball players in the history of N B A. He played for the Los Angeles Lakers, Lakers for twenty years. Kobe retired at the end of the uh, twenty sixteen N B A season demiş bize. Buradan biz emekliliği hakkında bilgimizi de aldık. C şıkkı da gitti. Sonra baktığımızda he scored sixty points in his final game on uh, the thirteenth of April twenty sixteen. Şimdi geldik son cümlemize. Kobe died in a helicopter crash in California. Ölümü hakkında da bilgi aldık ama biz education life, yani eğitim hayatı ile ilgili bir bilgi göremediğimiz için doğru cevabımız D şıkkı oluyor.
Ve geldik dokuzuncu sorumuza. Yukarıda biz bir e, önemli olaylarını görüyoruz Linda'nın hayatındaki ve yukarıda yazılanlarla hangileri alakalı değil? Sorumuz bu. Buradaki fotoğraflarla. Bakıyoruz. Linda graduated from university. Üniversiteden mezun olmak D şıkkında bulduk. Linda got married to Sam. Evlendiğini C şıkkında bulduk. They had a baby. Çocukları, bir bebekleri olduğundan bahsediyor. A şıkkında bulduk. They moved to a big house with a big garden. They live in the same house happily. Ama bir e, kupa kazandığından <clears throat> veya ödül kazandığından bahsetmediği için yukarıda doğru cevabımız B şıkkı oluyor. Ve son sorumuza geldik. <clears throat> Başlığımıza baktığımızda how often do they go running? How often bize ne sorusunu sorardı? Ne sıklıkla? Ne sıklıkla koşuya gidiyorlar? Başlığımız bu. Ve bize ne soruyor soruda? Who goes running more than the others? More than others. Şimdi more often than others, pardon. Ee, kim daha fazla, daha sık koşuya gidiyor? Sorumuz bu. Burada biz ne yapacağız? Tabii ki de burada görmüş olduğumuz tikleri sayacağız. Ve baktığımızda en çok kimde görüyoruz? Carla'da görüyoruz. Bu yüzden doğru cevabımız daha fazla koşuya gittiği için A şıkkı, yani Carla oluyor.